Böyle bacaklarım titriyordu. Bu heykeli göremedik. Çok büyük olduğu için kazığa oturtularak yukarıdaki kuleyi hiç görmeyin. Dünyanın çalışan en eski orijinal çalınmış, nasıl çalındığı bilinmiyor. Hepimizin çok yakından tanıdığı Avrupa'nın aktif olarak Einstein da burada fizik derslerine girdi. Evet, şu anda Old Town bölgesinin en bilindik meydanındayız. Zaten çok büyük, çok geniş ve kaçırma ihtimaliniz yok. Çünkü buradaki binaların hepsi bayağı eski, bayağı ihtişamlı, güzel binalar. Yani hepsine böyle tek tek uzun uzun bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzeller. Ve bu meydanda çok fazla yapı bulunuyor. Hemen şurada Týn Kilisesi var, arkamda Jan Hus heykeli var. Şurada Astronomik Saat Kulesi bulunuyor. Onun hemen arkasında da Kafka'nın evi bulunuyor. O yüzden aslında hepsini bir arada çok rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdi arkamda bulunan Jan Hus heykelinden bahsedeceğim ilk olarak. Protestanlık mezhebinin kurucusu olan Jan Hus, kilisenin köklü değişikliklere ihtiyaç duyduğunu savunduğu ve bunu ifade ettiği için bin dört yüz on beşte kazığa oturtularak yakıldı. Bu anıt da onun için yapılmış bir anıt ve üzerinde birçok farklı figür var. Protestanlar ve ulusal uyanışın simgesi olan bir anne tasviri de var. Anıtın altında da gerçek er ya da geç ortaya çıkacaktır yazıyor. Bu anıt inançlardan vazgeçmektense ölmenin tercih edilmesi gerektiğini anlatıyor.
Arkamda görmüş olduğunuz bina Prag'ın en ikonik simgelerinden birisi olan Astronomik Saat Kulesi. Bu saat kulesi bin dört yüz on yılında saat ustası Hanus tarafından yapılmış. Dünyanın çalışan en eski saati unvanına sahip. Yapısı ve özellikleriyle matematikçiler, astrologlar ve hatta büyücüler tarafından kullanılan bu saatle ilgili bir efsane var. Rivayete göre yapıldığı dönemde saat herkesi kendisine hayran bırakmış ve ünü dünya çapında yayılmış. Bu nedenle de diğer ülkelerin krallarından da Hanus'a talep olmuş. Ve tarihteki birçok mimar ve sanatçının başına geldiği gibi Hanus'un da sonu pek iyi gitmemiş. Çek kralı Hanus'un gözlerine mil çektirerek onu kör etmiş. Bu olaydan sonra Hanus kendini saat kulesinin tepesinden atarak intihar etmiş. İntihardan hemen önce de saati bozarak intikamını almış. Rivayete göre bozulan saat elli yıl boyunca kimse tarafından tamir ettirilememiş. Yapımından seksen yıl sonra saatin üzerine eklemeler yapılmış. Her saat başı saatin sağ ve sol üst tarafındaki heykellerden biri olan iskelet heykeli elindeki çanı çalıp kum saatini çevirmesiyle başlayan bir gösteri yapıyor. Bu gösteride heykeller mesajlarını verirken yukarıdan açılan pencerelerden de İsa'nın on iki havarisi görülüyor. Bu seremonide heykellerin vermek istediği mesajlar var tabii ki. İskelet heykeli elinde tuttuğu kum saatiyle her canlının bir gün ölümü tadacağını, hayatın gelip geçici olduğunu ve ölümün ansızın gelebileceğini temsil ediyor. Yahudi heykeli elinde bulunan para kesesiyle açgözlülüğü, elinde ayna tutan heykel kibri ve kendini beğenmişliği, son olarak dördüncü heykelse elinde tuttuğu mandolinle zevki, sefayı temsil ediyor. Bu kötücül duyguların insanda barınmaması gerektiği, çünkü hakikat olan tek şeyin sonunda ölüm olduğu mesajı verilmek isteniyor. Ve en alta eklenen kısımda da on iki tane olan halkanın burçları temsil ettiği söyleniyor.
Şimdi eğer yanlış bilmiyorsam saatin bulunmuş olduğu arkamdaki binanın içerisi Old Town Hall olarak geçiyor. Bu bina eski belediye binası. on beşinci yüzyıldan kalma eski meclis salonuna ev sahipliği yapıyor. İçeri girmek istiyorsanız kişi başı üç yüz C Z K para vermeniz gerekiyor. Açıkçası biz buraya böyle ille de girelim demedik. O yüzden girmedik. Ama sizler isterseniz diye yine de bilgisini vermiş olayım. O yüzden tam olarak emin değilim. Bina olarak şu ikisinden birisi mi yoksa yanındaki büyük bina mı? Ondan tam emin değilim. Ama bana kalırsa burası. Eğer gezmek isterseniz oraya da bakabilirsiniz. Bu arada Saat Kulesi'nin tepesine de çıkılıyor. Onun da yine ayrı bir ücreti var. Astronomik saatin hemen yanında yer alan, üzerinde birçok insan ve hayvan figürü bulunan bu bina hepimizin çok yakından tanıdığı birisinin evi. Bir dönem Kafka'nın yaşadığı Dum u Minuty. Evet, şu anda Prag'daki Yahudi mahallesindeyiz. Burası Prag'daki önemli ve çok fazla turist alan yerlerden birisi. Burası on üçüncü yüzyıldan beri Yahudilerin yaşamaya zorlandığı yer. Bu dönemden önce Yahudiler herkes gibi istedikleri yerlerde yaşayabiliyorlardı. Ama on üçüncü yüzyılda Bohemya Krallığı'nın aldığı kararla Josefov'da, yani Yahudi mahallesinde yaşamaya zorlandılar. Zamanla burası yurt dışından gelen Yahudilerin de yaşamaya zorlandıkları bir mahalle oldu. Mahalleye zaman zaman birçok baskın düzenlenmiş ve birçok insan da bundan zarar görmüş. Bunların en bilineni ise bin beş yüz Yahudinin öldürüldüğü bin üç yüz seksen dokuz Paskalya Pazarı katliamı. bin sekiz yüz doksan üç ve bin dokuz yüz on üç yılları arasında sokaklar Fransız başkentine benzetilmek istendiği için yeniden inşa edilmiş ve Josefov'un antik mahallesinin birçoğu yıkılmış. Bu mahalle adını Yahudiler için reform getiren ikinci Josef'ten alıyor. Mahallenin girişinde Yahudi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Franz Kafka'nın bir heykeli var. Ama biz bu heykeli göremedik. Mahallenin içerisinde Yahudi mezarlığı ve eski sinagoglar bulunuyor. Açıkçası hem Yahudi mezarlığını hem de sinagogları gezmek için bir bilet almanız gerekiyor. Hepsi için Toplu bilet var ve bu beş yüz C Z K'lik bir bilet. Sizler isterseniz içeriği gezebilirsiniz. Burası ile ilgili anlatacağım sinagoglarını da genel olarak dışarıdan görüntüsünü verebileceğim sizlere. İçeriden görüntüsünü veremeyeceğim. Mezarlığın bir kısmı en azından dışarıdan görülebiliyor ama yukarıda kaldığı için tamamı görülemiyor. Arkamda görmüş olduğunuz Avrupa'nın en eski Yahudi mezarlığı ve Yahudi mahallesinde en çok ziyaret edilen yerler arasında. Alan kısıtlılığından dolayı burada bulunan mezarlar üst üste ve hatta on iki kat indiği söyleniyor. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz yer eski yeni sinagog. Dünya için tarihi değerler bakımından çok önemli. Orta Çağ'dan kalma bir ibadethane ve bin iki yüz yetmiş yılında inşa edildi. Efsaneye göre bu yapının inşasında melekler Kudüs'ten taşlar getirerek yapımına yardımcı olmuşlar. Burası Avrupa'nın aktif olarak kullanılan ve Orta Çağ'dan kalan tek sinagogu. Ayrıca bu ibadethane Yahudi mahallesinde yaşayanların çektikleri acılara rağmen manevi dayanıklılığını simgeliyor. Arkamda görmüş olduğunuz yapıysa İspanyol Sinagogu. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında inşa edilmiş yeni bir sinagog burası. Bu mekan Yahudilerin özgürlüklerine kavuştukları andan bugüne kadarki olan hikayelerinin anlatıldığı fotoğraflarla süslenmiş. Evet, şimdi Klementinum'dayız. Burası gerçekten büyük bir kompleks.
on yedinci yüzyılda manastırdan Cizvit Koleji'ne çevrilmiş, daha sonrasında da üniversite olarak kullanılmaya başlanmış. Günümüzde ise Ulusal ve Teknik Devlet Kütüphanesi olarak anılıyor. bin yedi yüz yetmiş üçte Cizvitler Clementinum'dan ayrılmak zorunda kaldı ama üniversite hizmet vermeye devam etti. Alman astronom Kepler gezegenlerin devinimini burada keşfetti. Ayrıca Albert Einstein da burada fizik derslerine girdi ve görelilik teorisinin adımlarını da burada attığı söyleniyor. İçeride eski bir barok tarzı kütüphane var. Çok bilindik zaten. Burada gelince mutlaka görün denilen yerlerden. İçeriye tamamen giremiyorsunuz. Yani giriş kapısından size orayı gösteriyorlar. Zaten içeriye grup grup giriyorsunuz ve toplam bütün grubun on dakikalık bir zaman dilimi var. Yüksek bir ışıklandırma yok. İçeride kütüphaneyi gezemiyorsunuz. Dediğim gibi sadece uzaktan bakabiliyorsunuz. yirmi binden fazla kitap olduğu bilgisini okumuştum ben baktığım kaynaklarda. Ama bizi gezdiren rehber dedi ki otuz binden fazla kitap varmış. Ve bu barok kütüphanesinin iç kısmı on sekizinci yüzyıldan beri bozulmadan korunmuş. Kütüphanenin girişinde bir melek heykeli var. Ama bu heykelin orijinali çalınmış. Nasıl çalındığı bilinmiyor. Şu anda da yerinde replikası var. Yukarıda çok güzel freskler var. Yani görmek için bile çok az zamanımız vardı. Çekmek için daha da az vardı. Ayrıca video çekimi yasak olduğu için buranın maalesef size sadece fotoğraflarını paylaşabileceğim. Işıklandırma birazcık az olduğu için artık tam görünmüyorsa da kusuruma bakmayın. Ama gerçekten ben gördüğümde büyülendim. Çok güzeldi.
Bu arada aldığınız bilet hem Astronomi Kulesi'ne çıkışı sağlıyor hem de bu Barok Kütüphanesi'ne girişi sağlıyor. Astronomi Kulesi'ne de çıktık. Yaklaşık yüz yetmiş dört basamak merdiven çıkmanız gerekiyor. Yükseklik ve böyle kapalı alanla ilgili fobisi olan varsa ben çıkmamanızı tavsiye ederim. Çünkü benim en üst kata çıktığımda artık böyle bacaklarım titriyordu. Özellikle son neredeyse seksen basamağa çıktığınız yerde basamaklar çok dar. Eski ahşap basamaklar zaten ve yani benim anksiyetem <laughs> bayağı arttı diyebilirim. Eğer böyle bir sorununuz varsa bence yukarıdaki kuleyi hiç görmeyin.
Kulenin bu kısmı meridyen salonu olarak adlandırılıyor. Tam öğle vakti tüm oda karanlık bir alan haline getiriliyor ve güneş ışınları duvardaki küçük bir delikten zemine gerilmiş bir ipe düşerek öğle vaktinin belirlenmesi sağlanıyor. Şimdilerde bu ip uzun tahta bir sandığın altında, bize de bir kısmını gösterdiler. bin sekiz yüz kırk ikide öğle vaktinin gelişinin Klementinum Kulesi'nden bir bayrak sallanarak duyurulması başlanmış. bin sekiz yüz doksan birde bu duyuruya bir de top atışı eklenmiş. Birinci Dünya Savaşı'nın başında bunların hepsi tamamen kaldırılmış. bin dokuz yüz on dokuzda yeniden yürürlüğe girip bin dokuz yüz yirmi sekizde tamamen kullanımdan kaldırılmış. Bu odadaysa gözlemlenen olaylar kaydediliyor ve ayrıca günümüzde teknik aletlerin sergilendiği bir yer.
Kompleksin içinde ayna şapeli var ama burayı normal şartlarda gezmenin imkanı yok. Sadece akşamları olan konserlerle birlikte bilet alarak hem konser dinleyip hem de ayna şapelini görebilirsiniz. Ayrıca Mozart'ın da bazı bestelerini ayna şapelinde bestelediği söyleniyor.
Şimdi sizlere Týn Kilisesi'nden bahsedeceğim. Çok büyük olduğu için kadraja sığsın diye iyice uzağa gittik. Bu arada ilk olarak biz kilisenin içine girmek için gittik ama belli saatler arasında açık oluyormuş. Sabahtan on ikiye kadar açık, ondan sonrasında tekrardan üç ile beş arasında açık oluyor. İçeri giriş ücretsiz. Bu arada buradaki kiliselerin neredeyse hepsinde her akşam konser var. Dilerseniz o konser biletlerini de satın alıp onlara da katılabilirsiniz. Biz şimdi buraya tekrardan üçten sonra gelip girebileceğiz. Çünkü saat on ikiyi geçti, onu kaçırmışız. Ama ben yine de size öncesinde Týn Kilisesi'nden bahsedeceğim. Týn Kilisesi bin dört yüz yetmiş yılında tamamlanan ve Protestanlığın kuruluşuna ev sahipliği yapan devasa gotik bir kilise. İki kule arasında Hazreti Meryem'in figürü bulunan Tympanum adında üçgen bir kısım var. Kuleler aynı zamanda inşa edilmediği için birbirlerinden farklılar ve sağ kule diğerinden daha büyük. Ama bir rivayete göre sağ kule Adem'i, sol kule ise Havva'yı temsil ediyor. Çünkü güneşli günlerde büyük kulenin gölgesi küçük kulenin gölgesini kapatıyor ve bunun erkeğin kadının üzerindeki korumacılığını simgelediği düşünülüyor. Bu kilise Jan Hus taraftarlarının, yani Protestanların Katolik Kilisesi tarafından susturulmaya, yani öldürülmeye çalışıldığı dönemde inşa edilmiş. Bu nedenle iç duvarlarda kiliseye destek veren ailelerin de işlemeleri var.